İçlerinden bile duyuluyordu. Bilgeç'in meraklı yapısı Fırtı'yı etkiliyordu. Bilgeç'in kitaplardaki yerlerden bahsetmesi Fırtı'nın merakını besliyordu. Artık Fırtı farklı ülkeleri öğrenmek istiyordu. Bu nedenle şehirleri ve ülkeleri merak etmeye başladı. Bilgeç'e sorduğu soruların sayısı gün geçtikçe artıyordu. Oyunları bir kültür oyununa dönmüştü. Günaydın Fırtı, günaydın Bilgeç. Bilgeç, ben top getirdim. Şu arka bahçemizde top oynayalım. Hem şut çekeriz. Seninle top oynamayı özlemişim Fırtı. Sen iyi bir top sürücüsün, dedi ve Bilgeç güldü. Fırtı tebessüm ederek, o zaman topu sana doğru sürüyorum. Sen de şu iki taşın arasına şut çekmeye çalış. Tamam, elimden geleni yapacağım. Fırtı, bak yine olmadı. Senin gibi atamıyorum. Top çalıların arasına kaçtı. Bilgeç, topu ortalayarak atarsan top kaçmaz, dedi ve iki dost gülüştüler. Fırtı, beni şut çekmek yordu. Biraz şu ağaçların altında oturalım. Ağacın altında iki dostun konuşmaları devam etti. Fırtı'nın meraklı soruları, Bilgeç'in bilge cevaplarıyla sohbet uzayıp gitti. Bilgeç oynamak gibi konuşmak da ikimizi çok yordu. Biraz dinlendikten sonra şu ülke oyunumuzu oynayalım. Olur, oynayalım. Önce dinlenelim tabii. Bir de öyle konuşmaya dalmışız ki zaman hızlı geçmiş. Şimdi öğle yemeği vakti. Hadi evlerimize gidelim. Ben acıkmışım. Şimdiden afiyet olsun. Sana da Fırtı. Bilgeç, Fırtı'nın ilgisini arttırmak için o merak ettikleri ülkenin kitabını Fırtı'nın masasına koydu. Fırtı gözlerini kocaman açmış, oyulmuş kayalara bakıyordu. Kayalar nasıl bu kadar büyüleyici olabilir? Ben oraya gitmeyi çok istiyorum, diye aklından geçirdi. Kayaların üstünde şapkalar var, tıpkı büyük mantarlar gibi. Bilgeç masama bıraktığı bu kitapla benim bu ülkeye karşı ilgimi daha çok arttırdı. Bizim ağaç evlerimiz var. Biz ağaçlarda yaşıyoruz. Acaba onlar bu oyuk kayalarda mı yaşıyorlar? Of Bilgeç, çok merak ettim. Bilgeç çabuk gelse de seninle bir konuşsam iyi olur. Bilgeç Fırtı'nın merakının arttığının farkındaydı. Fırtı'nın ona çok soru soracağını biliyordu. Arkadaşı meraklı bir sincaptı. Bilgeç'ten farkı daha az kitap okuyordu. Kitabın sayfasında iki çocuk kayaların yanında duruyordu. Ne güzel, ben de bu kayalara dokunmak istiyorum. Kızın elinde tuttuğu bebeğe bak. Daha önce böyle bir oyuncak bebek görmedim. Bilgeç artık çabuk gelse bu ülkeyi hem konuşalım hem de ülke hakkında oyun oynayalım diye Fırtı içinden geçirdi.